Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kolaçan ailesi güzel bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Size çok güzel bir haberim var. Hem benim için hem sizin için. YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan ve diğer bir sürü sosyal medya hesaplarımdan detayları paylaştım ama burada da size bir hazırlık ve açıklama videosu yapmak istedim. Tura çıkıyorum. Uzun zamandır hayalini kurduğum, çok uzun zamandır gitmeyi istediğim Karadeniz turuna çıkıyorum. Ancak istediğimden daha fazlası, daha iyisi oldu. 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık, 10 günlük, 15 günlük, 20 günlük değil. Tam 30 günlük. Doğu Karadeniz'den başlayan Orta Karadeniz, Batı Karadeniz, Marmara ve Ege'ye doğru, daha doğrusu Artvin'den Çanakkale'ye doğru süreceğim bir rota planladım. Detaylarını yola çıktığımda böyle uzun uzun sohbet ede ede ayrıntıları size anlatacağım ama buradan da size bir duyuru videosu hazırlamak istedim. Bu seyahati anlık olarak Instagram'dan takip edeceksiniz. Sürekli olarak Instagram'dan şuradayım, şuraya geliyorum, buraya gidiyorum, şurada kalacağım gibi paylaşımlar yapacağım. Sizlere anlık olarak paylaşım yapacağım. Çünkü Instagram daha pratik paylaşım yapmama izin veriyor. Instagram'ı takip ederek hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu geziyi detaylı olarak takip etmiş olursunuz. Hem de sizin şehrinize geldiğimde görüşüp tanışıp buluşma fırsatımız olabilir. Bu yüzden Instagram önemli. YouTube'dan da mümkün olduğunca videoları hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu tura tamamen kendi bütçemle çıkıyorum. Herhangi bir sponsor, herhangi bir reklam almadan. Daha doğrusu destekleyenler var tabii ki, bunları söylemeden geçmeyeyim. Honda Türkiye özellikle sağ olsunlar. Bu konuda bana destek veriyorlar. Tabii Honda Türkiye ile beraber Honda Tansoy 13.500 kilometrede NC750 lastiklerimin değişmesi gerekiyordu. O lastiklerle tura çıkmak istemiyordum. Çünkü ortalama 5000 kilometrelik bir yolumuz var. Bu yüzden yan çanta taktık. Burada da Honda Türkiye'ye yine teşekkür ediyorum. Benim NC'de biliyorsunuz yan çanta yoktu. Yan çanta taktırdım. Hatta kesin değil ama turumuzun ortasında motosiklet değiştirme planımız bile olabilir. Aslında ben başka bir motosiklette, yine Honda'nın başka bir modeliyle tura çıkacaktım. Yetişmediği için, son ana kaldığı için mecburen NC750 ile çıkıyorum. Ama ilerleyen şehirlerde planladığımız motosiklet gelebilir. Bununla değiştirebilirim. Böyle bir planımız var. Bakalım nasıl bir gidişat olacak. Bu yüzden desteklerinden dolayı hem Honda Türkiye'ye hem de Honda Tansoy, Ankara Honda Tansoy bayiine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bunun yanında da Yeni Ankara Motor, biliyorsunuz daha öncesinden videoda çekmiştik kendileriyle birkaç tane. Ankara'da ekipman ve yedek parça mağazası. Yeni Ankara Motor'da çok uzun zamandır kanalımızın destekçilerinden sağ olsun. Bu turda da bize desteklerini esirgemedi. Ama dediğim gibi öyle ciddi bir tur sponsorum yok. Mümkün olduğunca çadırda kalmak yerine otelde kalmayı planlıyorum.
Onun yanında da benzinimi de yine kendi cebimden harcayacağım. Planlamamı yaptım. Her zaman bu fırsat denk gelmiyor. İnsanın ayağına hem zaman açısından hem maddi anlamda fırsatını bulamayabilirim diye gözümü kararttım. Bir anda oluştu. Yani bu tur nasıl meydana çıktı? Bununla ilgili dediğim gibi yola çıktığımızda uzun uzun anlatacağım, konuşacağım. Sizlerden ayrıca destek istiyorum. Biliyorsunuz benzin fiyatları malumunuz ki en ciddi bütçeyi benzine ayırmış olacağım. Sizin bana yapacağınız en büyük destek, en büyük katkı bana ve kanalımıza videolarımızı izlemek, beğenmek ve yorum yapmak. Yorumlarınızı esirgemeyin. Hatta gittiğimiz şehirlerde özellikle nerelere gidebiliriz, nereleri gezebiliriz, bunları yazabilirsiniz. Özellikle bunları da bekliyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum sürüşle alakalı. Şimdi aslında ben yarın sabah yola çıkacağım. Saat 7.30 şu anda ve hiçbir hazırlığım yok maalesef. Dediğim gibi başka bir motor planlıyorduk. O yetişmeyince NC'ye yan çanta takıp bununla yola çıkmaya karar verdim son anda. Rota da zaten 3-4 gün içinde belli oldu. Hadi dedik gidelim. İki teker iki yürekle yola çıkıyorum bu arada. Biliyorsunuz İzmir'den Ankara'ya dönüşte beni kandırıp Balıkesir'e götürmüşlerdi. Güzel bir sürpriz yapmışlardı bana. Onlarla beraber çıkacağım. Yola birlikte çıkacağız. 30 günlük ve yaklaşık 5000 kilometrelik bir tur olacak. Bu iki teker iki yürekle güzel bir seyahat bizi bekliyor. Takip cihazımız yok. Motora iki tane AirTag koyacağım. Bir tanesi ben kendi motorumu takip etmem için. Diğeri de işte eşimin hesabına yükleyeceğiz. O beni takip etsin, nerede olduğumu görsün diye iki tane AirTag takacağım. Zaten bir tane takılı, bir tane de eşim takip etsin diye takacağım. Sanıyorum tek AirTag'le iki kişi takip edemiyor ya da ikiden fazla kişi. Ayrı ayrı koyacağım. Videolarımız mümkün olduğunca seri şekilde gelecek. Otelde kalacağım için yani öyle düşünüyorum ben. Gün içerisinde çekip akşam montajlamayı planlıyorum. Kaç tane video gelir hiçbir fikrim yok. Adını da Kolaçan'la Kuzey Anadolu koydum. Yani en basit, sizden çok güzel fikirler geldi ama en basit isim buydu. Kuzey Anadolu. Belki yarın bir gün Güney Anadolu'yu gezeriz, Doğu Anadolu'yu gezeriz, Batı Anadolu'yu gezeriz. Ben özellikle Kuzey Anadolu'yu boydan boya gezeceğim için Kolaçan'la Kuzey Anadolu diye bir seriyi paylaşacağım. Daha iyi bir fikriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İşin özü, yola çıkıyorum. Ne olup ne olmayacağı belli değil. Evet, bir ay ailemden uzak kalacağım ama her zaman da böyle bir fırsatı yakalamayabilirim. Kendimle baş başa kalacağım. Yanımda siz olacaksınız. Tabii ailemle her gün görüşeceğim ama sürüşlerde kendimle baş başa olacağım. Kafamı toparlayacağım. Karadeniz'in keyfini çıkarmayı planlıyorum. Desteklerinizi de bu konuda bekliyorum. Hem videoları beğenme ve hem yorum konusunda. Özellikle de hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolaçan Karadeniz'e doğru yola çıkıyor. Karadeniz kıyısı üzerindeki şehirlerde inşallah karşılaşma fırsatımız olur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.